Aşk.
Dün gece konuşamadık. Anlat bakalım. Babanı, beni, hatta kendi gururunu hiçe sayarak ne yapmaya çalışıyorsun?
Asıl sen anlat hala. Neden gittin Macit'lere? Ne işin vardı senin orada?
Gittim. İyi ki de gittim. Gözümle gördüm, bütün kalbimle de inandım. Sen bu işi unut kızım. Onların yaşadığı dünya bizim dünyamız değil. Orası bambaşka bir yer. Onların ne dertleri bize benzer ne de sevinçleri. O aileyle yapamazsın Neriman. Rezil olursun onların arasında. O kasıntı kadın var ya, Macit'in annesi İnci. Seni ezim ezim ezer de posanı getirip kapımızın önüne bırakır.
Hala.
Hay Allah'ım. Nasıl bir hayattır bu? Nasıl bir yalnızlık? Tövbeler olsun, Allah hiç kimsenin başına vermesin. Süslenip püslenip evin içinde giyinip yalnızlıkla konuşuyorlar. Belli. Gelen gidenleri yok. Koca evin içinde üç kişiler. O kasıntı kadın var ya, aklı sıra karşıma geçip beni ezecek. Ama dün tanıştık kendisiyle. Bir daha kolay kolay gelemez kapımıza.
Bitti mi?
O koca evde insan nerede ayakta duracağını bilemez. Sanki müzeyi bozup ev yapmışlar. Altına bir koltuk çekip oturmaya korkarsın. Ama o kadına bir konuda hak verdim. Davul bile dengi dengine çalar Neriman. Kadın boşu boşuna baştan beri Macit'le sana karşı çıkmıyor. Onların hiçbir şey bize benzemiyor Neriman. Kızım, yavrum, bu Macit'te ne buldun da ne sevdin Allah aşkına söyle.
Ay hala, babam duruldu sen başladın. Herkes sürekli aynı şeylerden bahsediyor. Kimse bizi anlayıp dinlemeye çalışmıyor.
Yavrum, kendini ateşe atıyorsun.
O zaman yanarım, ne yapayım?
Alo? Alo.
Benim Pelin.
Pelin?
Seninle konuşmamız gerekiyor Neriman.
Aa, sen mi geldin?
Sabah burnuma mis gibi koktu, ben de getireyim dedim sana. Buyur.
Gerçi senin burnuna başka kokular gelmiş olmasın?
Yalnız kanıma giriyorsun Gülter abla. Yukarıda mı Neriman?
Koş yetiş.
Fahriye, iyi ki geldin.
Canım benim. Geldim ama gideceğim. Ne oldu?
Pelin aradı. Benimle konuşmak istiyormuş.
Aa, gidecek misin?
Ya gideceğim de ne konuşacağımı bilmiyorum.
Ay canım benim, merak etme. O biliyordur ne konuşacağını. Sen böyle gelişine vur yeter.
Tamam, gideyim ben.
Bir dakika, bir dakika. Senin nişan yüzüğün nerede?
Burada, cebimde.
Pardon da sen onu takmadan nereye gidiyorsun?
Ben artık kimsenin canının yanmasını istemiyorum.
Kimse derken? Pelin mi kimse? Pelin kimse değil canım. O sarışın cadı. Ayrıca şu yüzüğü tek görmesi gereken kişi de Pelin. Ay artık anlaması, idrak etmesi, vazgeçmesi lazım değil mi? Tak yüzüğünü Neriman. Bugün bu yüzüğü Pelin'in yüzüne doğru sallama sırası sende canım.
Ne bileyim, böyle nispet yapar gibi. Konuşurum, anlatmaya çalışırım işte.
Ay Nerimancığım, Pelin'e 3 saat konuşsan şu yüzüğün 3 saniyede yaratacağı etkiyi uyandıramazsın onda lütfen. Bak 3 saniye, 1, 2, 3 yüzük, Pelin yok. Vallahi. Ha, hadi tak yüzüğü.
Kim?
Aman da aman. Siz Macit Bey'in nişanlısı mısınız acaba?
Evet, benim.
Ha şöyle. Hadi yürü.